Artık bugün benim şahsi bayram günüm. Böyle ilan ediyorum. Anladın mı? Hı. Reytingler bomba. Bu sahte evlilik, nikah işleri falan da bitiyor. Ben bu gece zengin ve bekar bir erkek olarak uyuyacağım oğlum.
İşte bu kabus sona eriyor abicim. Ben sana şimdi bak güzelliği yapıyorum. Ben sana bir parti organize ediyorum.
Şaka.
Ha?
Hayır.
Sonra sabaha kadar tançe, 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 tançe,
Evet. Bu saçma sapan oyunun sonuna geldik. Aşağı in, fotoğrafları göster. Bir fanım atmıştı. Konu kapansın.
Birazdan bütün ailemizin ve dostlarımızın mutluluklarını bozacağız.
Yani biraz çok gerilecek bir şey yok ama. Kabak benim başıma patlayacak. Senlik bir durum yok.
Ben de zaten ona şaşırıyorum yani. Sen bu kadar rahatsın diye geriliyorum. İnanılmaz birisin ya. Bugün daha da neşelisin resmen.
Asya anlıyorum seni ama gerilecek bir şey yok. Sakin ol. Biliyorum ailen için zor bir dönem olabilir. Ama geçecek, unutulacak. Sen fotoğrafları ifşa edip hayır dediğin zaman en çok Bahri abi üzülecek. Bizi barıştırmaya çalışacak. Diziden çıkmayalım diye uğraşacak, anladın mı? Aileni tatile gönderecek. Sen hiç merak etme. Biz bu sonuçları alalım. Bu dizi devam etsin. Hep hata yapabilirsin. Sıkıntı yok.
Anlıyorum. Ne demek istediğini çok iyi anlıyorum ama... sen yine de bu hatalarını alışkanlık haline getirme, olur mu?
Tamam, sorun yok.
Tamam.
Evet.
Tolga, hazır herkes sizi bekliyorlar.
Buyursunlar.
on üç diyorum ben. İlk on üç bölümden sonraki hafta evlenin. Hı?
Hmm. Eğer iki bayram arasına denk gelmiyorsa bizim için olur değil mi annem?
Olmaz anne. Bu işi daha erken yapamıyor muyuz?
Ya bence en az altmış bölüm bu nişanlılığın sürmesi gerekiyor. Ay, öyle yangından mal kaçırır gibi e, düğün mü olur?
Amma yaptınız yani Suzan Hanım. altmış bölüm süren nişanlılık mı olur?
Yani.
Doğru.
Şöyle yaz sonu, Ekim başı gibi bence çok güzel düğün tarihi için. Hani böyle havanın hafif limonata gibi serin olduğu bir İstanbul akşamında bence bu düğün yapılır.
Oh!
Hı hı.
Ee, şey, önce ben size bir şey göstermek istiyorum.
Hayırdır inşallah.
Ne o?
Ne bu papatyam? Takvim gibi.
Takvim mi?
Evet, takvim. on dokuz Eylül'ü gösteren bir takvim.
Hmm.
E, oğluşumun yaş günü.
Evet, Tolga'nın doğum günü.
<laughs> Ya.
Biz o gün evleneceğiz.
Ne?
Ay, süper.
İyi iyi.
Saçma.
Nasıl aşkım?
<laughs>
Sürprizimi beğendin mi?
Çok.
Yesene, soğutma. Çok güzel olmuş.
Yerim yerim.
Akıllı kız, akıllı.
Zaten onu evlendirince bir konu kalmadı. Olmaz.
Onu iyileştirir sonrasında.
Ne yapıyorsun sen? Neyin peşindesin?
Sen öyle herkesle oynayabileceğini mi sandın? Hı? Selin'le öyle, Asya'yla böyle. O gün bana asansörde sadece iyi olduğumu söylemedin. Selin'i de itiraf ettin. Akşama parti falan ayarladıysan iptal et. Hatta sen bundan sonra bütün partileri iptal et. Ben de oyunu kuralına göre oynayacağım. Madem bu camiada böyle olmak gerekiyor, profesyonel olacağım. Kül kedisi çıktığı o mahalleye bir daha geri dönmeyecek. Prensi de hazineyi de alıp kraliçe olacağım. Bana, yani Asya Çelikbaş'a alışsan iyi edersin Tolga Tuna. Çünkü artık yeni star benim.